Merhaba, bugün size öyle bir hikaye anlatacağım ki içinde inanç var, sorgulama var ve şahitlik yapan bir ağaç var. Evet, yanlış duymadınız. Sıradan görünen bir yolculukta yaşanan ama hiç de sıradan olmayan bir anın derinliklerine dalıyoruz şimdi. Hikayenin tam kalbinde de zaten bu akıl almaz soru yatıyor. Bir ağaç nasıl olur da şahitlik edebilir ki? Yani bu sadece merak uyandıran bir soru değil, aynı zamanda bildiğimiz gerçekliğin sınırlarını zorlayan bir davet. Hadi gelin bu sorunun cevabını birlikte arayalım. Her şey aslında basit bir yolculukla başlıyor. Ama bu sadece bir yerden bir yere gitmek değil, aynı zamanda bir kalbe yapılan manevi bir davetin de ilk adımı. Şöyle bir gözümüzün önüne getirelim o anı, o çöl atmosferini ve hikayemizin kahramanlarını.
Anlatıya göre Peygamber Efendimiz yolda bir bedeviyle karşılaşıyor ve tabii ki bu onun için mesajını paylaşabileceği yepyeni bir fırsat. Hani ilk bakışta tamamen tesadüf gibi görünen anlar vardır ya, işte bu karşılaşmada aslında bütün hikayenin gidişatını değiştirecek o kıvılcım anı.
Ve şimdi tüm hikayeyi ateşleyen o ana, o kader anına geliyoruz. Biliyorsunuz bazen basit bir soru bir insanın bütün hayatını değiştirebilir. Bu hikayede de tam olarak bu oluyor.
Peygamber Efendimizin yaklaşımı hem çok doğrudan hem de bir o kadar nazik. Bir hayra ulaşmak istemez misin? Bakın bu bir emir değil, bir zorlama değil, tamamen bir teklif. Karşısındakini düşünmeye iten, daha iyi bir yolu keşfetmesi için bir kapı aralayan bir soru.
Peki teklif edilen bu hayır tam olarak neydi? Aslında davetin özü İslam'ın temelini oluşturan iki basit ilke, yani kelime-i şehadete dayanıyordu. Birincisi ortağı olmayan tek bir Allah'tan başka ilah olmadığına, ikincisi de Muhammed'in onun kulu ve elçisi olduğuna şahitlik etmek. İşte sunulan yolun başlangıç noktası buydu. Ve işte tam bu noktada işin rengi değişiyor. Bedevi duruyor ve gayet mantıklı bir soru soruyor. Peki söylediklerinin doğru olduğuna kim şahitlik edecek? Bu aslında sadece bir soru değil, aynı zamanda somut bir kanıt talebi. Bana bunu ispatla diyor. İşte bu meydan okuma hikayeyi hiç beklenmedik bir yere taşıyacak. Bedevi herhalde somut bir kanıt, bir insan şahit beklerken alacağı cevap bütün beklentilerin çok ötesindeydi. Çünkü Peygamber Efendimiz şahit olarak bir insanı değil, doğanın ta kendisinden bir varlığı seçecekti. Bu oyunun kurallarını tamamen değiştiren bir hamleydi.
O anda Peygamber Efendimizin bakışları vadinin karşı tarafındaki yapayalnız bir hurma ağacına dönüyor. Düşünsenize o anı. Bir insan yerine cansız olduğunu düşündüğünüz bir ağacın şahit gösterilmesi. Bedevinin şaşkınlığını ve o anın gizemini iyice arttırıyor tabii.
Ve o an tek bir cümle dökülüyor dudaklarından. İşte bu hurma ağacı. Bu basit ifadeyle hikaye bildiğimiz sıradan dünyadan çıkıp mucizevi bir boyuta geçiyor. Bedevinin o rasyonel sorusuna doğanın kalbinden gelen akıl almaz bir cevap verilecekti.
Evet, şimdi sıkı durun. Hikayenin doruk noktasına, yani mucizenin gerçekleştiği o nefes kesen ana geldik. Gelin bu doğaüstü olayın nasıl yaşandığına adım adım bakalım.
Olanlar gerçekten inanılmaz bir sırayla gelişiyor. Önce Peygamber Efendimiz ağacı çağırıyor, sonra bir de bakıyorlar ki ağaç kökleriyle toprağı adeta yara yara yerinden sökülüp onlara doğru gelmeye başlıyor. En sonunda da gelip tam karşılarında duruyor ve şahitlik etmeye hazırlanıyor. Yani bildiğiniz fizik kurallarının tamamen askıya alındığı bir an bu.
Peki bu şahitlik nasıl isteniyor? Sadece bir kere değil. Peygamber Efendimiz ağaçtan tam 3 kez şahitlik etmesini istiyor. Bu tekrarın bir anlamı var tabii. Olayın bir tesadüf olmadığı, yanlış anlaşılmadığı, kanıtın mutlak ve kesin olduğu vurgulanmak isteniyor. Ağacın şahitliği de öyle yoruma açık, belirsiz bir şey değil. Rivayete göre ağaç son derece net ve duyulur bir şekilde Muhammed'in Allah'ın elçisi olduğunu ilan ediyor ve bunu istendiği gibi tam 3 kez tekrarlıyor. İşte mucizenin kalbinde yatan şey bu kesin ve net ifadeydi.
Mucize tamamlandığında doğa tekrar kendi düzenine dönüyor, görevini yerine getiren hurma ağacı sakince geldiği yere eski konumuna geri dönüyor. Bu da aslında o olağanüstü anın sona erdiğini ve her şeyin normale döndüğünü gösteriyor.
Mucize gerçekleşti. Peki ya o şüpheci bedevi? Bütün bunlara tanık olan o adama ne oldu? İşte şimdi hikayenin en insani kısmına, bu olayın bir kalpte yarattığı o büyük değişime odaklanıyoruz.
Bedevinin tepkisi anında ve kesin, hiç tereddüt etmiyor. Gözleriyle gördüğü bu mucize karşısında içindeki bütün şüphecilik bir anda buharlaşıp gidiyor ve yerini coşkulu, heyecanlı bir imana bırakıyor. Bu sadece aklın ikna olması değil, kalbin tamamen teslim olduğu bir dönüşüm anı.
Ve söylediği şu sözler yaşadığı dönüşümün ne kadar derin olduğunu gösteriyor aslında. Diyor ki, eğer bana uyarlarsa onları sana getiririm ama uymazlarsa ben kendim seninle olmak için geri dönerim. Yani artık sadece bir inanan değil, aynı zamanda bu hakikati kendi halkına ulaştırmak isteyen bir davetçi. Bu, tanık olduğu mucizeyi paylaşma sorumluluğunu yüklendiğini gösteren müthiş bir bağlılık yemini.
İşte böyle olağanüstü bir hikaye. İnsanı durup düşündürüyor değil mi? Ve bizi de sonunda şu derin soruyla baş başa bırakıyor. Konuşan bir hurma ağacından yola çıkarsak, eğer doğa gerçekten konuşabilseydi, acaba bize başka neler söylerdi? Belki de bu sorunun cevabı bizim onu ne kadar dikkatle dinlediğimizde gizlidir. Ne dersiniz?